Yarın bir erken genel seçim olsa efendim hangi partiye oy vermeyi düşünürsünüz?
Vallahi
Mesafe açın lütfen. Bakın sıkıntı.
şu an hiçbir tanesinin bir icraatı yok. Demin C H P ile ilgili konuştunuz.
Nasıl yok efendim?
C H P e, şu anda bir kısır döngü içerisinde. Atatürkçü, Kemalistçi, işte devrimci falan filan. Yani halkın sorunlarıyla ilgilenen bir şey yok.
Hanımefendi soralım lütfen, bekleyin.
AK Parti, demin arkadaş söyledi, iki dönem çok güzel geçti. Gerçekten.
İki dönem iyiydi.
Aynen öyle, harfiyen. Çok mükemmeldi.
Efendim şu anda diyorlar ki biz köprü, yol, baraj, Türkiye çağ atlattık. Siz İYİ Parti yok diyorsunuz. Niye öyle dediniz?
Evet, doğrudur. Yollar yapıldı. Ama kimin parasıyla yapıldı? Bu halkın parasıyla yapıldı. Halk da bunu algılamıyor. Yani bu bizim paramızdır. Şu anda mevcut durum da aynı söz konusu.
O zaman şunu diyoruz. Sizin, pardon kameranın dur, çek, kameranın bak biraz yanaşalım. Yani şu an siz e, oy vereceğim parti yok mu diyorsunuz? Kararsız mı diyelim, ne diyelim?
Hayır, şu andaki tabii ki var. Öyle yani hani diyorlar ya, Anadolu'da diyorlar analar ne yiğitler doğurmuşlar. Bu memleket yani sahipsiz değil ki. Sadece bir e, Cumhurbaşkanı veya Kemal Kılıçdaroğlu veya adı ne olursa olsun. Çok değerli insanların.
Abi size şu an kararsız mı diyelim, söylemek mi istemiyor diyelim?
Şu anda e, bak ben burada yirmi yıldır oturuyorum. Sizin daha önceki konuşmalarınızı da izledim. Görüyorsun halkı değil mi? Herkes kaçıyor. Bir şey söylemiyor.
Korkum var efendim.
Aynen öyle.
Siz de mi korkuyorsunuz?
Ben korkmuyorum. Ben Allah'tan sadece korkuyorum.
Ama söylemiyorsunuz.
Saygıda kusur etmemek lazım. Yani bugün bir devlet büyüğüne hakaret etmemek lazım. Say, saygı çerçevesinde e, eleştirini yapabilirsin. Hangi parti olursa A, B, C, D fark etmez.
Peki efendim, ikinci sorum da şu. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
İcraat, ben söyleyeyim, icraatlerinden memnun musunuz? Şu an karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz? Arkadaşlar lütfen açalım. Bakın mesafe açın lütfen.
Şimdi Kemal Bey e, tabii yeni. Bu iki yıl, iki yılda olmadı. Evet, bu kısa dönem içerisinde hiçbir şey söylemek doğru değil. Ancak tadilat, tamirat, geride e, mevcut olan belediyenin bıraktığı enkazları, tabelaları görüyorsunuz. Milyarlarca harcama yapılmış, adamcağızın boynunda kaldı. Ha, bunu ödemek zorunda. Ha, diğer icraatlarda şu an ben bir şey, bir artı göremiyorum. Böyle gitse ben bir artı göremiyorum. Bir yani Esenyurt sakini olarak.
Artık göremiyorsun.
Göremiyorum. A- İleriki zamanda iki yıl içerisinde, üç yıl içerisinde belki de belki icraat yaparsa tabii ki bu halk, yani halk her şey aynen öyle.
Var daha yaparsa. Destekini verir. Efendim son soru. Selahattin Demirtaş denilince aklınıza ne geliyor?
Selahattin Demirtaş deyilince deyince bir siyasetçidir.
Yavaş yavaş.
Halka mal olmuş bir siyasetçi gerçekten. Şu anda haksız yerde içeride. Yani haksız yerde hiçbir şey gerekçe yok. Yani benim babamın oğlu değil. Adı Selahattin de olabilir. Adı e, Ahmet de olabilir. Şu da olabilir, bu da olabilir. Hukuk. Şu anda hukuk işlemiyor.
Siyasi olarak mı içeride? Hukuki değil mi?
Aynen öyle. Hukuk işlenmiyor. İşlenmiyor. Ben dün bir T V açık pro, açık program izliyordum. Adam stüdyoyu terk edip gidiyor. Yani tahammül yok. Birbirimize tahammül edeceğiz. Kavmimiz, adımız, soyumuz ne olursa olsun birbirimize, eleştirilerimize tahammül edeceğiz. Bu ülke hepimize yetiyor. Hepimize.
Ayrım gayrım yok. Çok teşekkür ederim.
Aynı. Rica